Seçim ikinci tura kalacak. Biz onu öngörüyoruz. Bu dörtlü yarışta birinci turda bitirme ihtimali çok yüksek değil. Seçim ikinci tura kalacak. Seçimin ikinci turu için iddialı olduğumuzu söyleyeyim. Sizin e, yeniden ısrarla sormanıza gerek yok, ben cevap vereyim. Bu siyaset sonuçta dört adaydan ikisi ikinci tura kalacak, ikisi kalamayacak. Biz biz olacağımızı düşünüyoruz. Varsayalım ki biz olmadık. O zaman ne yapacağız? O zaman Vecdet Bey'e soracağız, Ümit Bey'e soracağız, Neşet Bey'e soracağız, Mehmet Bey'e soracağız, ittifakımızdaki diğer siyasi partilere soracağız, imza verenlere, vatandaşlarımıza soracağız ve o günkü kadrolara bakacağız, e, millilik durumuna bakacağız, yetkinlik durumuna bakacağız, e, terörle iltisak ve terörden medet umma durumuna bakacağız ve tabii ki şunu da söyleyeyim, e, ortak akılla karar vereceğiz. Yani Türkiye'de artık ortak aklın işlediğini göreceksiniz. Biz ortak aklı ittifakımızda oluşturduk ve ortak akıl bize şunu gösteriyor aynı zamanda. Evet, cenneti belki vaat edemeyebiliriz ama cehennemin kapılarını da kapatmanın zamanı gelmiştir.